Ben Nida Emre, Fırat Üniversitesi'nin Sağlık Yüksekokulu'nda Hemşirelik Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz Rektörlük Kampüsü'nde bulunmaktadır. 1996 yılından beri kurulan Sağlık Yüksekokulumuz 97-98 eğitim öğretim yılından beri öğrenci almakta. Kuruluş amacı alanında donanımlı uzman hemşire adayları yetiştirmek. Genel olarak verilen dersler temel bilgi ve becerilere dayalı hemşirelik esasları dersimiz. İkinci sınıfta kadın hastalıkları ve doğum dersimiz, iç hastalıkları hemşireliği dersimiz var. Üçüncü sınıfta ruh sağlığı ve hastalıkları hemşireliği. Bunun yanında hemşirelikte yönetim ve çocuk sağlığı ve hastalıkları hemşireliği dersimiz var. Tabii anatomi sınıfımız var, doğum laboratuvarımız var ve temel bilgi ve beceriler odaklı bir esaslar laboratuvarımız var. Laboratuvarımızda hastaların tüm bakımını yapabileceğimiz bakım üzerine odaklı bakım simülatörlerimiz var. Bunun yanında hasta yatağı ve tıbbi sarf malzemelerimiz var. Ayrıca da suni solunum ve kalp masajı yapmaya yarayan CPR simülatörlerimiz var. Deri içi, kas içi ve damar içi enjeksiyon simülatörlerimiz var. EKG regülatörümüz var ve defibrilatörümüz var. Mezuniyetlerimiz zaten yılda bir kere yapılıyor, mezuniyet projelerimiz. Eğlence odaklı, toplu bir şekilde yapılan mezuniyet projelerimiz var. Staj projelerimiz de yılın ilk yılında birinci sınıfın ikinci döneminde haftada bir gün olmak üzere başlıyor. Ve ikinci sınıfta haftada 2 gün, üçüncü sınıfta da haftada 3 gün, dördüncü sınıfta da zaten internlük sistemimiz mevcut. İş sağlığı hemşireliği, halk sağlığı hemşireliği, okul sağlığı hemşireliği, özel hastaneler, devlet hastaneleri, üniversite hastaneleri, diyaliz merkezleri, fizik tedavi merkezleri. Bunun yanı sıra yüksek lisanstan sonra uzman hemşire unvanını alabiliriz. Akademisyen olarak çalışabilirler ve formasyon alarak da sağlık meslek liselerinde öğretmen olarak çalışabilirler. İnsanlara yardım etmek, bakım sunmak bana hep bir kutsal görev olarak yansıdığı için bu bölümü tercih ettim. Fırat Üniversitesi ve içinde yer alan yurdu şehir merkezine yakın olması itibariyle donanımlı ve tecrübeli öğretim kadrosuyla bana hep cezbedici gelmişti ve tercihlerim arasında ilk sıramda yer almıştı. İlk olarak kesinlikle öğretim kadrosu, sundukları sunumlar, bilgi açığımı kapatmakta çok büyük fayda sağladı bana. İkinci olarak da kesinlikle laboratuvarlarımız tabii ki teorik bilgiyi pratiğe dökmede çok faydası sağlandı ve tabii ki kütüphanemiz. Kütüphanemize üyeyim. Kütüphanemiz çok geniş, çok donanımlı bir kütüphaneye sahibiz. Her yıl düzenlenen gezilerimiz oluyor. Bunlara katılıyoruz. Bahar şenliklerimiz oluyor. Bunun dışında çevrecilik kulübüne üyeyim ve en yakın zamanda moda tasarım ve tekstil kulübüne de üye olmayı düşünüyorum. Bilindiği gibi üniversite farklı meslek disiplinlerini ve farklı kültürleri bir arada tutuyor. Böylelikle yani eskiye göre daha bir sosyal oldum, daha sosyal bir yaşama sahibim diyebilirim. Çocuk sağlığı ve hastalıkları anabilim dalında yüksek lisans yapmak istiyorum, akademisyen olmak istiyorum. Bu bölümü ve bu üniversiteyi yazacak arkadaşlar gönül rahatlığıyla tercih edebilirler. Çünkü hem şehir merkezine yakın, hem çok gelişmiş bir öğretim kadrosuna sahip, hem sosyal aktiviteler ve öğrenci kulüpleri bakımından çok zengin bir çerçeveye sahip. Üniversitemizi ve bölümümüzü tercih edecek adaylara başarılar diliyorum. İyi bir üniversite, iyi bir gelecek demektir.